DC ekran ver. Veriyor mu zaten?
Şu an yok ya abi.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Adam geliyor.
İçeri girin, içeri.
Oğlum o ne lan
Ulan Devour'u da bitirmedik ya. Bitirek mi lan bu hafta onu? Bitirelim mi? Bu hafta.
Bana sorma. Devour'u diğer 3 dörtlüye soracaksın. Onları denk getir.
Ya, tadı kaçtı ya.
Artık o bölümü bir geçin abi. O bölümü bir geçilmesi lazım.
Abi geçelim de geçemiyoruz ya. Oğlum hayvan.
harbiden bir şey var orada.
Burcu içeri gir. Çok büyük.
Ama bak şu an konuştukça çek. Lan!
<laughs> Ne çok büyük.
Tam bitirme oynamak lazım.
Adam büyük.
Sarmaz bence yani.
Adam çok.
Orduya selamlarımı ilettim.
Alo.
<laughs> Siniri bozuldu.
Oteli bulalım, oteli.
Tövbe tövbe.
Bağır, sessiz konuşun bak, hassasiyet var. Ahmet Gezmiş hoş geldin.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Ne işi adam amına koyacak.
Bak seni döverim.
Ne oluyor şu an?
Adam sol tarafta.
Geliyor geliyor. Işıklar sessiz ol, sessiz ol. Bir şeyin içine girmemiz gerekmiyor mu şu an?
Karşıda geliyor, geliyor, geliyor.
Karşıda geliyor deyip ışık niye tutuyorsun hayvan?
İçeri geç, içeri geç, içeri geç.
Hayır. Desem bak çok mu büyükmüş.
<laughs>
Ay o ne öyle ya?
Ben onun dikkatini dağıtacağım. Aa! Ya bak bunlar o esnada okey de sonradan böyle bir garip hissettiriyor ya.
Dağıttın mı?
Dağıttım dağıttım, kafası karıştı.
Gir abi.
Orada mı?
Burada mıydı?
Sus, üstümüzde falan. Üstümüzde falan. Işığı, ışığı, ışığı kapat ışığı.
Gülmeyin.
Dediğim kadar büyükmüş ama değil mi?
Evet.
Hadi yakın şunu, ne olacaksa olsun ya.
Vallahi bir manyak. Nereye? Kibritçi. Çak amına.
Dur, dur, durun. Şurada bir tane not var, onu okuyaydık keşke lan. Neyse.
Boş ver ya, at. At yak ya. At yak.
Keşke lan.
Sakın yakmayın, iblis geliyor mu? İblis geliyor, çok fena.
Burada bir tane not var, onu okuyaydık keşke lan. Neyse.
Boş ver ya, at. At yak ya. Ne oluyorsa olsun ya.
Yeah.
Aa.
Amına koyayım. Keşke önce kitapları hazır etseydim.
İblis. Yanlış bir şey yaptık bence.
Ya biz bu ekiple nasıl bitirelim bunu ya? Hadi hadi.
Hadi yapabiliriz ya,
Hadi devam. Hızlı
Bak bu
hadi.
olmalıyız.
Geldi geldi dışarıda dışarıda.
kuduruk durumda şu an bu. Oğlum o var kroşeyi vururum ha.
Kaç kere kaç kere Allah belanı versin.
Ulan koyayım ateş ediyor lan bu.
Ateş mi etti amına koyayım? Öyle hayalet mi olur amına koyayım?
Ölen var. Aa, bizdeki biri gitti.
Nemesis öldü.
Orospu çocuğu. Amına korum seni. Adam olacaksın lan. Bizimkilere dokuz atacaksın lan. Amına sikeyim. Bu oyunun ilk günü belli.
Abi her yayın izliyorum ve severek takip ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Rica etsem bir kez kulağını öpebilir miyim?
Abi her yayını izliyorum ve severek takip ediyorum. Başarının devamını diliyorum. Rica etsem bir kez kulağını öpebilir miyim? Muammer gel.
Abi ne biçim oyun oynuyorsunuz? Kitapların hepsini bulmanız lazım önce. Böyle oyun mu oynanır?
Sesteki titremeye bak ama. Hay Allah'ım ya.
Delireceğim ya. Yeter artık. Yeter. Yeter.
Ya oğlum oyun oynuyoruz la gerizekalı. Oyun oynuyoruz lan. Eğleniyoruz arkadaşlarımızla. Bu kadar ciddi. Bunlar yoruyor insanı.
Abi sana özendiğimden siyah tişört giyiyorum. Ne zaman farklı bir şey giyeceksin? Daha hip gibi olduk 2 senedir abi.
Of dakika bir baskı başlıyor. Çok sinirleniyorum ya.
Abi Batman.
Abi Batman nasıl?
Sikeceğim Batman'inizi, bulacağım amına koyayım. Sökeceğim maskesini ağzına vuracağım ya.
Abi Batman'i gördün mü Batman'i? Abi Batman.
Batman abi.
Spider-Man kostümüyle sikeceğim herifi ya.
<laughs> Burada ben hatırlamıyordum lan, burada olmuş bu.
Ne Batman'miş oğlum? Allah Allah.
Abi kameranı yukarı kaydırır mısın biraz? Tam bardağımın hizasında kalıyorsun da.
Oğlum ne kadar bireysel yaşıyorsunuz ya. <laughs> Ay. Hurry. Hurry. Ay, hep haklıyım ya. İmdat. Ben yalnız kaldığımda. Seni ben amına koyayım, sen burada ne yapıyorsun? Sikiri. Dolabın içinde.
Ha buldum. Neredesiniz lan?
Kullanmıyorum ya.
Amına koyayım herif.
Ya siz nasıl bir yavşaksınız?
<laughs> Ya yavşaktan değil. Götüm tutuştu oğlum, peşimden koşuyordu. Bu yavşak burada 45 dakikadır saklanıyormuş.
Gel gel. Holmes'e ihtiyacımız var.
Hangi yavşak? Kime diyorsun?
Sana diyorum pislik. Sana diyorum ne olmuş?
Ne var, öleyim mi lanet olsun.
Lan amına koduklarım. Vuruldum. Sikerim, aynı anda gidelim o zaman. Amınıza koyun, çekilin. Atlalı var şurada, çekil.
Atlalı var şurada.
Çekil şu atlanı var.
Direkt atlalını amına koyayım.
Ne atı yani, adam at.
Geliyor geliyor.
Buradayız. Şurası arka kapı da siktir et gel.
Kitap var mı burada?
Gel gel al.
Öldü biri.
Nezahat abla galiba Baboli'yi öldürdü.
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.
Hadi seri.
Koy hemen elindekini. Hallediyorum ben.
Bir daha lazım acil. Bir daha lazım, elimde kaldı.
Ne lazım?
Kitabı bırakan gitsin, kitabı bırakan gitsin.
Geldi geldi.
Geldi.
Ben de yaktım. Kaç şimdi. Arka kapıyı aç. Kapıyı niye yüzümüze kapattın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok iyi bağlamış ya. Bonus. Mert abi trafik kazası yaptığında gelen toksik mesaj.
Amına kodumun kaldırımına bak. Koskoca arabayı görmemiş. Geçmiş olsun reis. Abi tebrik ederim. Pozitif çıkmış testin. Allah analı babalı büyütsün abi. Cinsiyeti belli mi?
Mert abi bak söylüyorum. 3 kere ağza su veriyorsun. 3 kere burnuna su veriyorsun. Bir de diyet ediyorsun abi.
Oğlum seni götünü kurcalar gibi oynayıp durma şu saçınla aman ay.
Diyet.
Seni götünü kurcalar gibi
<laughs> Kucalar gibi oynayıp durma saçın.
Araya subliminal mesaj koymuş bir de.
oynayıp durma şu saçınla aman ay.
Adam palyaço koymuş ya. Oğlum siz izledin mi bunu? Bizim parça bu. Bundan sonra yayınları böyle açacağım.
İzlemediyse söylemeyin. İzlemediyse söylemeyin bak.
Sakın söylemeyin bak ne olur. Bir kişi bile gidip söylemesin bak. Kendi izlesin onu. Hangi palyaçoyu koymuş?
Kurcalar gibi
<laughs> Oy.
kurcalar gibi oynayıp durma şu saçınla aman ay.
Çok iyi ya.